Yiğit!
Git Nur.
Yiğit!
Bırak git.
Gitmiyorum.
Git diyorum sana, git, anlıyor musun? Bırak beni ve git. Git, iyi değilim, git.
Gitmiyorum. Yiğit, biliyorum. Biliyorum aşkım. O adam babandı. Biliyorum.
Teşekkürler. Çok güzel oldu. Çiftlik sofralarını aratmayacağız burada da inşallah. İşler kızlar mutfağa da çok çabuk alıştı. Çok şükür herkes ilk günden benimsedi yeni evi.
Hmm. Yiğit de ilk geceden gecikti.
Mert Bey acıkmış efendim. Getireyim mi?
Ha yok, babasını bekleyelim. Şimdi ilk akşam yemeğimiz, babası sofra olmaz.
Sen getir kızım Mert'i. İclal çocuk aç açına mı beklesin? Gelir Yiğit birazdan. Getir git.
Peki efendim.
Yani inanamıyorum ya. Şu yeni evimizde ilk gecemiz ama Yiğit Bey şimdiden gecikmeyi başardı yani.
Evet. İlk gecemiz. Sen de ilk gecemizden söylenmeye başlama. Çok mu merak ettin? Git pencerenin başına kocanı orada bekle. Ama susarak bekle. Benimki de kafa artık ya.
Sana da hiç laf söylenmiyor yani. Hiçbir şey söylenmiyor. Ne dedik ya? Geç kaldı dedik. Ne dedik? Allah Allah. Ama artık Allah kahretsin ya. Allah kahretsin be.
Ne oluyor İclal?
Gel gel ne oluyor gel. Gel benim gözümün önünde ne oluyor gör anne gel.
Yılan.
Şimdi o yılanı.
İclal. Sen değil.
Ne?
İkinizi de, ikinizi de o halde görünce kim olduğunu anladım. Aşkım, anlat bana. İçinde ne varsa. O küçük, masum oğlan çocuğu şu an ne düşünüyorsa, ne hissediyorsa anlat bana. Bırak, o çocuğu ben avutayım. İzin ver. O çocuğa ben iyi geleyim.
Oğlum bak baban galiba evleri karıştırdı. Tamam sen şimdi çık. Tut elinden babanı al getir evimize.
Ama anne, babam hiçbir yere kaybolmaz ki.
E oğlum gördüm diyorum Allah Allah karıştırmış evleri hadi. Koş bekleme. Koş acele et hadi.
Saklanma benden. Yalvarırım. Yaralarını üflememe izin ver. Bunu bir kez yaptım. Bir daha yapmama izin ver.
Cadı! Kötü cadı! Kötü cadı! Kötü cadı bırak babamı bırak!
Mert.
Gitsin! Gitsin kötü cadı! Gitsin! Yine mi babamı çalmaya geldin? Yine mi? Çalamazsın babamı! Çalamazsın! Git buradan! Git! Çalamazsın!
Mert ne yapıyorsun Mert? Mert neler söylüyorsun öyle?
O da seni çalmaya çalışıyor.
Hadi gel. Gel.
Kötü cadı! Çalamazsın! Çalamazsın babamı! Çalamazsın!